Efendim, yeni nesil tatlılarda, reçellerde meyve kabuğuyla birlikte pişiriliyor ya da keklerde rendelenmiş olarak kullanılıyor. Havaların soğuduğu şu günlerde ise bitki çaylarına kabuk limon atılıyor. Uyarı da tam bu noktada. Kabuğunu rendeleyip kullanıyoruz ama üzerinde tarım ilacı kalıntısı olabilir.
Annelerimizin keklerine limon kabukları, portakal kabukları, beş çaylarına mis gibi gider.
Reçelini yapıyorduk.
Kekin içine rendeliyoruz ya da bitki çayına bir dilim koyuyoruz.
C vitamini çok da sağlıklı. Portakal, limon kabuğu.
Portakal, mandalina, limon, greyfurt fark etmiyor. Turunçgil kabukları sanıldığı kadar masum değil.
Bir kalıntı kaldığına dair çalışmalar var.
Kabuğunu rendeleyip kullanıyoruz ama...
Uluslararası kabul gören önemli çalışmalar yapılıyor. Turunçgiller kabuk kısmına mantar ve maya önleyici, çeşitli koruyucuların uygulandığı endişe yaratıyor.
Korkuyoruz yani yapmaya.
İngiltere'de yayımlandı uyarı. Turunçgillerin tazeliğini korumak için mantar öldürücü kimyasallarla kaplanıyor. Bu kabukları rendeleyip yemeklerinize eklemeyin ya da bütün halde pişirmeyin dendi.
Ne kadar yıkansa da arınmıyor diyorlar çünkü.
Yüzeyde kalabiliyor. Yıkamayla da tamamen uzaklaştırılması mümkün değil.
Kimisi diyor ki sirke çıkarmaz, karbonatlı suya koyun.
Çürüme ve küf önleme için kullanılan o ilaçlar...
Üstünde ise %20'ye kadar arındırma sağlayabileceğine dair çalışmalar var. Karbonatlı suda bekletmek, bol suyla yıkamak bir tedbir olabilir.
Kabuğunu kullanacaksınız, yıkayın ve fırçalayın ve mümkünse organik meyve tercih edin.
Organik tarım sertifikasının aranması önemlidir.